Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göstergeden şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Kafam yamuk şu an, ciddiye bağlayacaktım ama gülesim geldi, neyse. E, bugün Granny oynayacağız. Sesim gitti şu an, sesim götümden çıkıyor. Şuradan çıkıyor sesim yani. Şurası şuraya giriş çıkışlar kapandı artık. Bugün Granny altı oynayacağız. Granny normalde üç var. dört, beş, altı hepsi dandiriko yani. Fan yapımı oyun. Size tavsiyem Granny altı dur hatta şurada tutalım, şu Granny yazısı oraya koymuş. Şurası bomboş amına koyayım. Şu taraflar bomboş. Hiç akılları yok oraya bir şey koyalım diye. Yok. Oy, size tavsiyem Granny altıyı indirmeyin. Virüs mürüsü çıkar. Şimdi ben bu videoyu çekmek için riske girdim. Ha çok istiyorsanız gidin indirin amına koyayım. Sonra telefona yok o indirdi yok. Garip garip şeyler görüyorum derseniz beni beni bağlamaz. Neyse direkt başlayalım. Şöyle pratik, easy, normal, hard, extreme, imbol Impossible var. Ee, Impossible ne bilmiyorum ama büyük ihtimal en sonda olduğuna göre en zoru. Biz direkt en sona başladık. Oyun bu arada Granny dört beşe bakarsak daha yarrak gibi. Bu nasıl hız lan? Yansın geceler yana yana yana. Drift çekiyoruz oğlum bildiğin amına. Neyse aç. Beni bu hızla var ya amına koyayım, bırak babaanne onun torunları yakalayamaz. Yani onları daha hızlı ya. Hani bazı salaklar anlamayabilir diye dedim. Dünkü videoda yani dur ana kanalda bu hangi kanalda açacağım onu da bilmiyorum. Ne abi bu neydi bu amına koyayım? Immobus. Neyse biz hard'dan başlayalım yine de. Ee, çoğu kişi bana yorumlarda dedi Emirhan, Emirhan abi, Emirhan ananın amı Granny altı e, var ama nasıl indiriliyor bilmiyorum dediler falan. Yere bakılmıyor bu ne ya? Aa, havaya bakılıyor, yere bakılmıyor. Şöyleyiz amına koyayım. Ya siktir git amına koyayım ya öyle ya. Ne yazıyor hemen de geçiyor amına koyayım. İngilizce bilsem bile ben okuyamam ki ben onu. Neyse şu kapıdan bir girelim. Lan kapı vardı arkamda. Açtık ananın amı. Şimdi ben bunları daha görmedim ve üç defa öldüm. Bu fan yapımı oyun ama bunu yapanın ben aklını sikeyim. Çünkü Granny dört beşe bakılırsa bu yarrak gibi Granny altı ya. O zaman ben de oyun çıkarayım Granny, Granny otuz bir. <laughs> Çok komik. Granny otuz bir diyeyim yani. Lan. Merdivenlerden zar zor çıkılıyor. Ne yapıyorsunuz lan trekler? Siz beni mi öldüreceğiniz? Ama malsınız amına koyayım. Şuraya bak. Bir bakamıyorum yüzlerine ya. Bak bak daha gitmiyor amına koyayım. Böyle fıtık amına koyayım. Fıtık. Hızlara bak. Uy hızlı kes. Buralara gelemiyorlardır büyük ihtimal. Oyunun yapımcıları çok zeki olduğu için direkt bana nişanlandılar. Yani ben şuralara gideyim. Şuralarda tam tepemde dururlar. Yani hiç buradan inmeyi akıl etmezler. Aa daha net görüyoruz böyle. Dur değişik tip yapalım da kapak yaparız. Hıı, şaka yaptım tamam. Hıı, tasmayı versene bana. Vururlar mı?
Ay! Amına koyayım senin ben. Abi rezil oyun. Rezil yani, hiçbir şey demiyorum ama e, konsept gereği oynamamız lazım. Tekrardan hard yapalım. Oyunu indirmeyi bak bak bu amına koydum yaratı. Ya siktir git, değmiyorum ya, değmiyorum, inceleyeceğiz seni bir dur ya. Bir from ya amına çevirsenize ya da ben editteyken durdurup çeviririm kendime. Neyse şuralara bir gidelim ya, oyun bomboş. Yani Granny altı dediniz o kadar, Granny altı Granny altı yani diyenler var. Bunlar da hep burada doğuyor ya. Şuna bak amına koyayım, seremoni geliyorlar bir de. Gulu gulu. Ay siz beni mi yakalayacaksınız? Neyse tamam, biz işimizi bitirelim diyeceğim de başka hiçbir şey yok ki haritada ya. Sesi de köklerim duyun diye. İşte bu yüzden indirmeyin oyunu. Ee, gerek yok. Granny altı değil. Bu ne abi, ben bunu bakamıyorum ki yere amına. Neyse adam akıllı şunlar yanına gidelim diyeceğim de beni peşim bırakmıyor ki bunlar amına. Hemen geliyorlar bak bak bak, hemen burada beliriyorlar. Bak ya. Gitme gidemiyorum bak bak hemen geliyorlar, görüyor musun? Ananı sikeyim. Tiplere bak. Siz beni yakalayacaksınız. Hep tükürdüm, ağzım tükürük amına koyayım. Aa merdiven lan. Buradan çıkarlar mı? Analarımı sikerler. Nerede bunlar? Aa! Duvardan çıktı geldi. Ananı sikeyim senin ben Granny'yi. Normal açacağım. Normalde Granny videolarımız normalinden fazla dakikalı oluyor. Yani editteyken yirmi dakikaya anca kesiyorum yani. Bir saatlik kayıt çıkıyor. Ama bu büyük ihtimal altı dakika olacak amına koyayım. Çünkü yarrak gibi. Kocan nerede abi senin? Aa buradaymış. Amına kodumun oğlu. Amına koyayım hastayım hala, götümden soluyorum ya. <laughs> Köye. Ayaklara bak. Granny'nin ayak... Uy bacakları ne kadar güzel. Eman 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 eman. <laughs> Siz niye yan yana geliyorsunuz ya? Bak buradan çıktım. <laughs> Buralardan çıkamıyorlar. Amına kodumun gerizekalı varlıkları. Nereye aydınlatıyor ki bu? Işık kapalı daha iyi görüyorum amına. Ya bu oyunu yapanın gözü falan yok muydu amına koyayım? Bu ne çöp oyun ya. Videodan sonra direkt sileceğim zaten. Granny yedi diyorsunuz bir de. Bazıları yedi diyor. Granny yedi falan diyenler var. Onu indiririz. Anasını satayım, ben buradan nasıl çıkacağım mesela şimdi bir daha. Uuu, oyun çöktü.
Eh he. Yarım F P S'e düştük amına koyayım. Çık çık. Çık, virüs bulaştı. Sikiyim ananı, çık. Resulüme değil. Sertat, Sertat. Sert ses. Res. Zaten şu kapağa baktığınız zaman bile yarrak gibi oyun olacağı belli oluyor. Şuna bak, iki tane möl möl etrafa bakıyorlar amına. Biri kel. Yok, ikisi de kel. <laughs> Granny de kaç yaşında hala yaşlanmış, göbermedi amına koyayım ya. Kaç senedir hala yaşıyor ya. Ya ne yazıyor, hemen geçiyor ya. Çevirme çevireceğim burada direkt geçiyor. S S mi alayım illa ya? Burada bir canavar var. Dur lan, bitirmeye çalışalım. Şu an taşak geçiyorduk da. Çünkü başka bir şey yapamıyoruz amına. Bak bak. Bak şöyle geç abi, çık. Şuraya bak ya. Hıza bak ya. Şöyle sizi oraya yollayayım, bir anda koş koş koş. Şöyle bakalım haritada neler var. Arkamdan böyle jile, jet gibi geliyorlar. Jilet ne amına koyayım. Jet gibi geliyorlar. Şuralara da geç. Buralarda bir şeyler var mı? Amına koyayım, kapı varmış. Lan kilitli. Ay ölüyorduk. Al buradan çıktıktan sonra yarrağı yedik ki. Bak bak. Zihniyetleri yok ya. Dur lan şuralara çekelim de bir anda koşalım. Koş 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 koş. Al işte amına, bu nasıl oyun ya? Daha on dakika oldu, oyundan soğudum ya. Pratikte oynayalım lan. Pratikte oynayalım. Hiç aklımıza gelmedi bu amına. İki dangalak da yok şu an haritada. Bakalım ne olur ne olmaz diye. Tamam. Şimdi oyuna biraz bakalım. Ananı sikeyim. Burada bir crowbar. Şey, bir yerde crowbar istiyordu. Bak onu hatırlamaya çalışıyorum şu an. Ya kapı mıydı o? Ha bak. Sikeyim ha. Elinde de yara çıktı bak bak, belli oluyor bak bak. Acıyor amanam ya. Her yerinde bir sorun oluyor amına. Ben kronik hastayım. Ananı sikeyim. Hah burası galiba. Burası da. Bomboş şu an. Ay! Ya sikerim kollarını, çek şu kolunu ya. Kapı açık dursun, buradan geldiğimizi bilelim. Bir yerde crowbar. Hah tamam. Crowbar burada istiyor. Büyük ihtimal ee, Levi'yi bir yerde aynı yerde tutuyorlardır yani. Aynı yere koymuşlardır. Abi oyun çok dandik ya. Şimdi diyeceksiniz bu nasıl oyun amına koyayım. Ne biçim? Bana bu Granny altıyı söyleyenlere sövün. Bana ne, bana değil. Bu arada ee, o Ananı sikim, al bir. Ya bulmak değil de almak dert ya. Alsana. Lan al. Ya al al. Oğlum bu ne? Ah al. Oh be. Ben bir şey anlatıyorum bak, gene unutturdunuz. En sonki yaptığım girişte e, siktiniz beni. Emirhan abi altıma sıçtı falan diye. O videoyu da ben şeyde görmüştüm. Instagram'da bir yerde kadın öyle e, bir şeyler hareketler yapıyor, sonra bir anda duraksıyor. Böyle atlıyor o, o iskelet mi ne? Ben de korkmuştum, dedim ben bunu piçliğine yaparım. Üst kata çık çık. Yani rezalet oyun. Ben buna oyun demem. Aha. Oho, aman elimdekiniz elimizdeki ne o zaman, elimizdeki ne? Abi başka ah. Oho! Elimize ne oldu da gözümü, elimiz bacağımız hiçbir yerimiz yok ki bizim ya. Duvarları yalıya yalıya gidelim de bir şeyler buluruz en azından aman. Allah'ım ya Rabbim ya, bu odaya gir bakayım ne var burada. Ya bir sikim yok. Bura, bu nasıl bir nasıl bir oyun ya bu? Ya bu oyunu yaparken hiç bir demediniz bu oyunu insanlar oynayacak amına koyayım ya. Anam avradıma söverler belki de. Bu ne? Bak gene bir şey buldum. Alamayacağım yarım saat. Bu ne ya? Işığı da havaya tutuyor amına koyayım, indirsene yere ya. Allah bilir bir şeydir ama alamıyorum. Nesin sen?
Amına koyayım biz e- eğilmiyormuşuz yarım saattir lan. Yürü. Yavaşladık lan. Yavaşladık amına koyayım. Eğilen aklımı sikeyim ya. Ruşu'yu nereye istemişti? Lan ne güzel hızlıydık ya. Lan fıtı fıtı sesler geliyor, size geliyor mu ya böyle telefonun cihaz sesi ya. Bu oda da boş. Ne bok yiyeceğim ben? Tamam, büyük ihtimal aşağıki odalarda işimiz kalmadı. Çünkü orada bir sikim yok, odalar bomboş. Odalarda yatak bile yok. Yani oyunu rezalet yapmışlar. Amına koyayım duvarlar titriyor yürüdükçe ya. Ben yapsam yemin ederim daha iyi oyun yapardım ya. Ruşu'yu buraya mı sokuyorduk? Hay senin master'ın. Kapıyı kesem. Aha. Yeni bir yer. Lan ne fıtı fıtı ya? Evet, yeni bir yer, yeni bir macera, yeni bir skis yeri. Ya amına koyayım bir duvar koysaydınız, kağıt koymuşlar ya. Hayırlı işler. Gel de burada bir şeyler ara şimdi. Oğlum biz minnacık kız ya. Kapılara bak. Aha bir şey bulduk lan. Aa master. Çıkıyoruz büyük ihtimal evden. Işığım gitti benim, hiçbir şey görmüyorum. Allah bilir nereden gelmiştik ya. Amına koyayım kağıt ya. Kağıt amına. Şey yaparsın burada. Fıştıdı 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 fıştıdı. Fıştıdı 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 fıştıdı. Şurada, şuradan çıkacağız. Bak şuradan. <laughs> Biliyorum ben bu iş. İyi bok yedin amına koyayım. Şu an biz bayağı sakinleştik derken uyandırdım sizi. Video sarmadığı için uyandırdım ben sizi. Neredeydi bu master anahtarı? Aha geldik. Aç şurayı abi, sonra siktir olup gidelim. Evet, bitirdik oyunu. U S Cabet. Öf, mükemmel bitiriş amına. Rezil. Rezil. Başka hiçbir şey demiyorum, rezil. Granny altı yazı yazsam mı baş yani, o kadar kötü bir oyun. Şimdi normal oynayalım, normalde bitirmeye çalışalım. Yine de peşimizden geliyorlar ya. Uy tamam, bu sefer koşuyoruz. Şimdi neyin nerede olduğunu anlamamız için sadece odamıza, odalarımıza bakmamız yeterli. Buralarda bir şey var mı? Bu odaya bir daha uğrarsak orospu çocuğuyuz. Bu, buraya geç. Şimdi burası plak istiyor herhalde. Ananı sikeyim, kendimi zeki sandım. <laughs> Kapı açılıyor ama crowbar e, açarsak şey olur işte. Mesela burada ne var? Rusty, Rusty Key var. Şu piçe değmeyelim. Ya eğildik anasını sikeyim, gene yavaşladık ya. Ananı sikeyim. Lan ben bunları unuttum. Allah çarpsın unuttuydum ya. Lan biz doğru lan adamlar vardı, ben bunları unuttum bir an. Tamam eğilmeyeceğiz bir şey bulsak bile. Aa böyle de hızlıyız lan, bakayım. Böyle daha hızlıyız gibi geliyor bana. Ya da yere yakın mıyız? Yakınız diye herhalde. Neyse ne aman am ya, uykumu getirdi. Ben Granny altı derken oyun bekliyordum ya. Şu an herkes uuu Granny altı falan filan yapıyor. Allah çarpsın yine unutmuştum. Son anda Granny'nin götünü gördüm ha. Yemin ederim ha. Koş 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 koş. Vurmayın. Vurmayın.
Vurmayın abiler. Lan vursana o zaman hemen koyayım. O kadar gitmemi bekliyormuş ya. Aa, o zaman bir hakkımız var hızlanmamız için. Hızlı hızlı gitmemiz lazım. Tekte çık şu merdivenden. Ya sen geldi yarrağımlar. Koş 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 koş. Hızlıyız zaten. Yansın geceler. Tiplere bak amına. Şimdi buralarda arayalım bir şeyler işte. Bir şey yok. Devam et. Şuralarda, şurada bir şey olacaktı. Yok. Var. Ama bizi, beni bir salın. Bir de tekte alamıyoruz. Yarım saat alacağız ya. Ananı ya bırak oyun ya. Saygısızlık yapmak istiyorum yani. Çıkmak istiyorum da. Evet, Granny beşe girdim. Çünkü ya, bu oyun bile çok güzel bana geliyor ya. Çok güzel amına koyayım ya. Müthiş ya. Fıstık gibi, tamam. Granny altı denen yarram çok kötü ya. Bak bak geçişleri kes ya. Ya. Bak bak senaryo bile var. Unutmuştum. Ama izlemeyeceğiz, geç. Kitli mitli bir şeyler. Bu arada bu Granny beş yani fan yapımı ama yani bu bile Granny normal Granny'den daha güzel geliyor bana. Mesela ben bundan altıma sıçmıştım. Asansörler var yani müthiş bir şey ya bu Granny beş. Bu arada Granny birden beşe kadar bana sırala deseniz Granny dört nasıldı lan? Granny neydi lan? Granny dört nasıl bir şeydi? Geldi göt lalesi. Yatağa gir. Granny dört nasıl bir şeydi? Unuttum ya. <gasps> Hatırladım hatırladım tamam. O orospu şey var ya, dolaşıyor bir tane siyahlı. O var bir de tamam. Ya bence Granny dört beş de çok güzel. Ee, ama bence benim favoritem Granny beş. Granny yok, Granny beş biraz şimdi yarrağıydı, ekran biraz boklaştı. Ananı sikeyim geldi. Bence Granny dört beş de çok iyi ama altı yani rezalet zaten. Fan yapımı değil, bildiğin çalıntı amına yani. Yani bu kadar kötü oyun yapılmaz. Yapılamaz yani. Bilerek yapsalar bile yapamazlar. Neyse şurada bizi yakalamasınlar da. Açtım şom ağzımı, geldi bok yiyen. Woohoo, kaçtık lan. Grandpa, aa Grandpa, Grandpa uyuyordu hatırlıyorsanız. Tombik yukarı çıkıyor. Şu kapıyı bir ananı sikeyim. Asansör getir. Asansör düğme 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 aç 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 aç. Kaça çıksak acaba? Dur gitme sakın, arada duralım. Gelin de bir kaçayım ya. Asansör çabuk gel. Asansör. Asansör. Tamam çabuk gel, sen de gel. <laughs> Yakalayamıyorsun ya. Gözleri böyle oluyor bak bak. Parlıyor yani. Her yer parlıyor aslında etraftaki. Dur dur bir daha gel. <laughs> Bir daha gel göt lalesi. Buraya gel, buraya gel. Asansörü kapatayım, arada sıkış amına koyayım. <laughs> Ama ölmedin ki.
Buraya gelsene. Kolunu bacağını sıkıştırdım. İnşallah kopmuştur kolu. Böyle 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 gelirsin peşimden. Yok lan öyle değil. Böyle böyle gelirsin. Uyan lan göt ve vermeyen vermesin. Sen götünü verme. Senin götün buruşuk. Asansör bir an gidecek ve sıçacağız sandım ama. Bu Granny'nin neyi oluyordu? Ne teyzesi mi ne? Eee, ne yapacağınız? Neyse ben şu üst kata çıkacağım da beni bir ellemeyin. Tamam. Ananı sikeyim. Neyse bunlar e, aşağı kat, en üst kattayken ben bir bire bir kaçayım ya bire. C E. Ya varoş gibi geliyorsunuz amına koyayım. Eee. Siktirin gidin ya. İğrendim bunlardan bir anlık. Orospu çocuğu asansör içindeyim sen hayırdır? Burada elli beş günlük suyum var, hatta sararmış. Çok iyi tadı var. Çok güzel. Ya beni kilitliyorlar, anahtarı da elime veriyorlar. Ben bunların kafasını sikeyim ya. üç eksi I Q bunlar ya. Bak şimdi fıtı fıtı gelecekler hemen bok var diye. Neyse kaçalım biz dolaba girelim. Lan girsene. Tamam varoşlar geliyor. Ya böyle bir kaşar kokusu alıyorum ben bunlar. Dışarı atmazsın sevinirim. Şu aralar çok fazla Granny videosu atıyorum. Ee, çünkü başka bir şey istemiyorsunuz. Full Granny, Granny, Granny. Bu arada arada kaçamak yapıyorum ve Granny gün ay, E S güncelleme geldi diye, geldi mi diye bakıyorum. Yani E S'i çok özledim. Gel getirsinler onlar da, ne yapayım ben ya? Getirdikleri yok ya. Varoşlar gelsenize bana. Neyse ben üst kata çıkıyorum. Keşke ben de oyun çıkarabilsem ya. Oynar mısınız daha? <laughs> Yok lan ben oynamazdım kendi oyun yaptığım oyunu. Ya yatağımız da bok gibi amına, şu nevresimi değiştirin ya. Şuraya bak, duvarlara sıçıyormuşuz. Bekle ben bir çıkayım buradan. Ben bir çıkayım, ben bir çıkayım, tamam. Hı, diye gelin amına zaten. Ay kolları yara bere içinde. <laughs> Yaptım taktiği gördün mü? Taktik değil, şansa bala yaptım. <laughs> Ne yaptım lan ben öyle? Çok havalı oldum şu an. Nerede uyuyordu bu? Bu ne amına, gözüm sikişti. Find out bilmem ne bilmem ne. Uy o da. Uy. Blur mu? Blur. Blue. Uy yatağı kes. Bayağı büyük lan. Keşke yatağın altına girse olma, olsamaz. Radyoda ne çalıyor?
Wow! Hocanın müzik zevki çok seksi. Duyuyorsunuz mu? Gittiniz mi acaba? Puh, ananı sikeyim ya. Oğlum bayağı hiç gelmediğimiz yerlere geldik daha. Çünkü bunu oynadığımız zaman hiçbir yere gelememiştik. Geç. Dediğim gibi e, Granny altıyı eğer indirmek istiyorsanız indirmeyin. Yani tavsiyem hatta e, gerek yok. Çok gereksiz bir oyun olmuş. Aşırı gereksiz hatta. Büsbütün gereksiz. Vuracak galiba. Vurdu vurdu vurdu. Vuramadı vuramadı yarram. Dur lan az önce yaptığımı bir daha yapayım. Gelsene lan tombik. Çok iyi yaptım ha. Buraya geliyorlar. Şuraya kalkıyorlar. Dur bu da gelsin. Ey gidi götü boklu karılar sizi. <laughs> Kaldım. Takıldım bu arada, gidemedim. <laughs> Salaklara bırakıyor. Tamam şu adam nerede uyuyor ya? Lan kalk amına koydum onu oğlu. Ay üç tane yaşlı moruk biz benim, benim peşimde. Keşke radyo açsaydık lan. Geldiler mi acaba? Woo! Radyodan bu kadar kalite çıkmaması lazım. Oy. Şey orada bir tane kol var orada. Ya ananı sikeyim. Nasıl buluyorsun ya? Ben bulamazdım bu arada öyle bir şey olsa. Ay bitti ya. Çıkaracağım şapkayı ya. Ne yazıyor altta? Orospu çocukları kaç tane adam yakalayıp siktilerse hepsini çöpe atıyorlar. Neyse geç, izlemiştik zaten. Ama bu oyun güzel mi güzel, yalan yok. Evet arkadaşlar bu kadardı. Granny altı diye oynadık. Granny beşten çıktık. Granny altı denen yarram çok bok gibi. Şu an bunu ana kanalı değil yan kanal atarım. Çünkü yan kanala bugün video atacağım, atmam lazım. Yine attım zaten ana kanalı. Neyse ya, ne yapacaksınız bu bilgileri? Neyse abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Güle güle, bye bye.